Bakalım Yasemin Hanım bizi dağ yolunda canlı götürebilecek mi? Aylin şu anda Özlem Hoca'ya da gösterebilirim.
Hocam Özlem Hoca'yı gösterecek misiniz?
Şu anda kayıttayız. Özlem Hocam şu anda sizin çok güzel bir adayınız var. Adayınız demeyeyim de öğrenciniz var yanınızda. Sizin ortaokuldaki öğrencilerinizden fen bilgisi miydi? Fen bilgisi. Hocam peki nasıldı durumu? Size <laughs> sonra soracağım. Aile büyük ihtimalle başarılıydı. Sakin ol. Yani sınavda her zaman sakinlik işe yarar. Acele etmek yok. Şimdi burası rampa aşağı iniş yerimiz. Ben olsam gazdan çekerim.
Gazdan çektim.
Gazdan çekerim. Soldaki çizgiyi takip et. Çocuklara bağırıyor musun anaokulu öğretmenliği yaparken? Çok mu bağırıyor?
Dövüyor.
Dövüyor mu?
<laughs> Yok.
Yok be, sen dövmezsin. Bence şaka yapıyorsun. Ehliyet alacağız mı? Amin.
Abi.
İnşallah alacağız. Ama buraya ilk gelişin değil mi? Yani buraya ilk defa gelmene rağmen güzel araba kullanıyorsun.
Evet, ilk defa geliyorum.
10 numara araba kullanıyorsun. Memleket nereydi?
Evet.
Erzincan. Vay. Erzincan'a gitmedim ama çok Erzincanlı arkadaşım. Nereye bak, bay bay.
3 saattir araba kullanıyorum arkadaşlar.
Hakikaten güzel kullanıyor.
3 saattir araba kullanıyorum.
Evet.
Çok iyi bir yolculuktu. Her şey çok yolunda. 2 saat kaldı İzmir'e şu an.
İnşallah sınavda da böyle kullanacaksın.